Kripto Master.
Merhaba arkadaşlar, Kripto Master YouTube kanalına hoş geldiniz. Yine harika bir projeyle sizlerleyiz. Daha önceden bildiğiniz üzere Telegram üzerinden binlerce dolar kazanan arkadaşlarımız oldu bu airdroplardan. Nedir bu airdroplar dediğimizde ise akla ilk gelen efsanevi Notcoin airdrop arkadaşlar. Şimdi onun benzerinde güzel bir proje çıktı. Notcoin'in benzerleri de çok oldu. Ben onların hiçbirine katılım sağlamadım arkadaşlar. Çünkü benim için ilk olması bir şeyin daha önemli. Şu anki göstereceğim proje arkadaşlar Dogs, Telegram'dan tamamen destek alan bir proje. Şöyle yukarı çıktığımızda arkadaşlar gördüğünüz üzere Taha adminimiz paylaşmış. Bizler de açıklamalar kısmına linkini bırakacağız arkadaşlar. Yapmak isteyenler açıklamalar kısmındaki linki tıklayarak yapabilecekler. Peki bunun olayı neymiş? Telegram hesabınızın yaşını kontrol ediyormuşuz ve buna göre bir airdrop atıyormuş. Şimdi bakın bu dağıtım tarzında bu proje ilk. Bundan sonra Cats çıktı. Şu an ben az önce attım. Beyin airdrop'u çıktı arkadaşlar. Benim burada en çok dikkate alacağım Dogs Coin airdrop'udur arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey linke tıklamak arkadaşlar. Daha sonra o size analiz yapıyor. Ve belirli bir tutar ve oranlara göre arkadaşlar sizlere Dogs tokenlara hak tanıyor. Şu an birçok borsada ön ve ön satışları, işte ön coin bilgilendirme fiyatları falan yapılmıştır arkadaşlar. Umarım bizlere güzel kazanç bırakır. Telegram hesabınızın yaşına göre bir de premiumunuz varsa buna ekstra ekstra Dogs coinler veriyor ve birilerini davet ederek arkadaşlar buradan ekstra Dogs coinler kazanabilirsiniz. Anlatacağım sizlere bu kadardı. Gayet basit arkadaşlar bir proje. Şöyle join dediğimizde Telegram hesaplarında 4 milyon kişi var. 4,5 milyon arkadaşlar. Dediğim gibi inşallah güzel kazandırır. Sizler de bu tarz projelerden anında haberdar olmak için, hani bu tarz etkinliklerden kazanç sağlamak için arkadaşlar bizlere hem YouTube hem de Telegram kanalımızdan sıkı takibi alırsanız ilk sizler haberdar olursunuz. Böyle hiçbir yerde duymadan ne bileyim ya kanka işte arkadaşın sana söylüyor yolda işte Telegram'dan şu kadar para kazandım, bu kadar kazandım dediğiniz arkadaşınız belki de bizim takipçimizdir. Çünkü biz her şeyin ilk sizlere ulaştırmaya gerçekten çok özen gösteriyoruz. YouTube kanalımızdaki diğer videoları da göz atarak vadeli işlem bonusları olsun veya diğer güzel projeler olsun, bunları da gözleyerek güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Emek olmadan kazanç da olmaz. Bunu unutmuyoruz. Sizleri Telegram kanalımıza bekliyoruz arkadaşlar. Herkese hayırlı günler, bol kazançlar diliyorum.